Arkadaşlar, Warzone Mobile'in çıkış tarihiyle ilgili yeni bir teaser yayınlandı. Teaser'dan kastım bir ipucu olarak web sitesinde, resmi web sitesinde bir video paylaşıldı arkadaşlar. Bu web sitesinin linkini açıklamalara bırakacağım, merak etmeyin. Oradan siz de inceleyebilirsiniz. Şimdi ekranlarınızda zaten web sitesini görüyorsunuz ve videoda sürekli döngü halinde dönüyor arkadaşlar. Videoda bazı rakamların böyle yer aldığı bir sayaç görüyoruz ve, ve sürekli rakamlar gelip geçiyor döngü halinde. Şimdi bu rakamları yavaşça oynattığımızda ne oluyor? Önce ona bakalım ve çıkış tarihi hakkında bilgileri konuşacağız. Şimdi bu rakamları yavaşça oynattığımızda arkadaşlar sizler için oynatacağım. Videonun en başı bir, iki, üç, dört, beş, altı diye başlıyor rakamlar. Böyle yavaşça gittiğimizde yedi, sekiz, dokuz, sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Yani aslında burada döngü halinde dönen rakamlar sıfırdan başlayarak sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuza kadar gidiyor arkadaşlar. Onu söyleyebilirim. Bunu hızlandırdığınızda da böyle bir sonuç ortaya çıkıyor. Evet, yavaşlattığınızda da tek tek frame frame, yani kare kare gittiğinizde de böyle oluyor. Şimdi buradan ne anlamamız gerektiğini sizlere söyleyeceğim. Öncelikle e, bu bir tarihe işaret edebilir arkadaşlar. Warzone Mobile'in çıkış tarihini ipucu olarak bize veren bir rakamlar serisinden böyle bir teaser olmuş olabilir. Çünkü bunun bir tarih olduğunu nereden anlıyoruz? İki rakam sonrasında nokta koymuş ve iki rakam gene nokta ve iki rakam. Yani bir tarih göstergesi gibi görünüyor arkadaşlar. Peki öncelikle App Store'a gidelim. App Store'da çıkış tarihi olarak otuz Nisan olarak belirlenmiş oyunun çıkış tarihi. Ama tabii ki App Store'da bu tarih belirlenmiş ama oyunun kesin çıkış tarihi otuz Nisan olmayabilir. Neden? Çünkü daha öncesinde arkadaşlar yine App Store'da geliştirici on beş Mayıs iki bin yirmi üç çıkış tarihi olarak girmişti. Çıktı mı iki bin yirmi üçte? Çıkmadı. Hala çıkmadı oyun arkadaşlar. Şimdi burada App Store'daki çıkış tarihi zaten kesin tarih olmuyor arkadaşlar. Geliştiriciler uygulamalarını yayınladıklarında, ön kaydı açtıklarında bir tarih girmek zorunda oldukları için oraya zorunlu olarak bir tarih giriyorlar. O yüzden bu tarih otuz Nisan olarak belirlemiş geliştirici ama kesin tarih olmayabilir. Olabilir yani, bilmiyoruz. Bekleyeceğiz, göreceğiz. Ama bu teaser'dan ne anlamamız gerek? Ekranda görmüş olduğunuz bu videodan ne anlamamız gerek? Ona dönelim isterseniz arkadaşlar. Evet, dedik ya, bu bir tarihe işaret ediyor. Aslında uğraşsanız, kafanızı yorsanız bu rakamlardan kesin bir çıkış tarihi oluşturabilirsiniz kendiniz. E, hani böyle uğraşsanız acaba neyi bu rakamları yavaşlatayım, duraklatayım, bunlardan bir şey çıkarayım diye kurcalayabilirsiniz ama hiç zahmet etmeyin. Bizim yerimize bir arkadaş kafa yormuş. Hemen onu da sizlere ekranlarınıza gösteriyorum. Intel Warzone Mobile isimli bir X adresi, yani Twitter sayfası arkadaşlar. Intel Warzone Mobile isimli X sayfası bize bunun için Böyle bir kafa yormuş. Şimdi diyor ki ne? Ben uğraştım, en tutarlı rakamlar ekranda görmüş olduğunuz gibi solda ve sağda diyor. Soldaki rakama baktığımızda, rakamlara baktığımızda muhtemel çıkış tarihinin Mart on dokuz Mart iki bin yirmi dört olduğunu söylüyor ve bir tutarlı rakam daha oluşturmuş arkadaşlar. Diğer tutarlı rakam ise on üç Mayıs iki bin yirmi dört olduğunu burada görebiliyoruz. Şimdi bu rakamlardan nasıl tutarlı bir rakam oluşturmuş diye sorabilirsiniz arkadaşlar. Bakın mesela bu adam burada videoyu bir şekilde durdurmuş ve bu rakamlardan mesela iki ile dördü yan yana getirmiş. yirmi dört, iki bin yirmi dört olarak getirmiş mesela ve bir ile dokuzu yan yana getirmiş. Şimdi diyeceksiniz ki yani başka rakamları yan yana getiremez miydi? Arkadaşlar videoyu ben bakın burada mesela ileriye sarıyorum şöyle sizlere. Mesela bu rakamlara bakalım. Şu rakamlardan sizce bir tarih ortaya çıkma ihtimali var mı? Bu rakamlardan işte beş ile altıyı yan yana koy, yedi ile dördü yan yana koy. Yani yetmiş dördüncü ay elli altıncı gün diye bir şey var mı arkadaşlar? Yok. İşte burada tutarlı olabilmesi için adam en tutarlı rakamları yan yana gelebilecek rakamları bulmuş ve bizim için bir tarih vermiş arkadaşlar. Ben de bu arkadaşa güveniyorum. Gerçekten bu tarihler olabilir. Yani on dokuz Mart iki bin yirmi dört Nisan şey yirmi dört tarihinde on dokuz Mart iki bin yirmi dört tarihinde çık, çıkarsa şaşırmamamız gerek ve aynı zamanda on üç Mayıs iki bin yirmi dört tarihinde çıkarsa da şaşırmamamız gerek. İki tutarlı tarih var arkadaşlar. Bunlardan biri olabilir diyorum sizlere ve sizler için kesin çıkış tarihiyle alakalı ipuçlarımı söyledim, bulguları söyledim ve arkadaşlar bu da resmi siteden zaten yayınlanan teaser'dan alınan bir görüntü, öyle kafamızdan uydurmuyoruz. Ama sizler başka bir ipucu bulduysanız bu video ile ilgili yorumlar kısmında yazın. Biz de aydınlanalım ve tarihi ortaya çıkaralım arkadaşlar. Neler düşündüğünüzü yorumlar kısmında yazın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.